Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Ben şu anda sosisli arabası kuruyorum. Bunu kafemiz için yeni aldık. Bahçeye koyacağız. Izgarası, maşası ve kornası.
Ah, işte geldim. Ayşe, fırına sipariş verdiğimiz sosisli sandviç ekmekleri hazır.
Tamam, harika.
Hı hı.
Tamam.
Bu araba çok güzelmiş.
Hızlıca aperatif bir şeyler yemek isteyenler için harika oldu bence.
Bence de. Sosisleri de alalım buzdolabından. Ayşe'cim sen şunları bir koy.
Hı.
Her sosislinin olmazsa olmazı ketçap ve hardal.
Onu bahçeye götürelim. Evet. Burada dursun.
Ah, merhaba Barbie. Merhaba. Öğlen molasındayım. Çok acıktım. Sanırım tavuklu salata yiyeceğim.
Tamam, hemen hazırlıyoruz.
Ay, bu da kim şimdi? Efendim? Nasıl yani? Birazdan mı başlayacak toplantı? Hay aksi. Tamam, birazdan ofiste olurum. Bakar mısınız? Ah, efendim Barbie. İyi, siparişimi iptal etmek zorundayım. Tavuklu salatayı bekleyemeyeceğim. Birazdan ofise dönmeliyim. Acaba hazırda hemen böyle çabucacık yiyebileceğim bir şeyler var mı? Ya öyle mi? Tamam. Ayşe, sipariş iptal.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Aa, Barbie'nin ofise dönmesi gerekiyormuş.
He.
Böyle hızlıca hazır olan bir şey yemek istiyor.
Anladım. Barbie istersen sana sosisli verelim. Bunlar hazır, burada sıcak.
Tabii ya. Ah, sosisli mi? Olur.
Ketçap ya da hardal ister misin?
Evet, ikisinden de isterim.
Hı, İşte hazır. Al bakalım, afiyet olsun Barbie.
Teşekkür ederim. Çok da güzelmiş. Ne kadar borcum?
10 TL.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun Barbie. Kasaya girdi.
Ellerinize sağlık. Bu sosisli arabası çok iyi olmuş burada. Böyle öğlen molalarında hemencik yiyip gidebilirim.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kal Barbie.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.